Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri beklediğimiz e, Cemre'nin düşmesini sonunda artık gerçekleşti. E, tarih iki Nisan iki bin yirmi bir. E, artık tabii ki de Cemre düştü, güneş bol bol açtı ve e, havada ısınmaya başladı. Kuşlara bakın, cıvıl cıvıl kara tavuk, mavi baştan kara gibi bir sürü ilkbahar kuşları ötmeye başladı. Ayrıca kertenkele gibi bazı sürüngen türleri de kış uykusundan artık uyandılar. Ve tabii ki de artık bizim video çekme sezonumuz da başladı. Bu dönemde bol bol video çekeceğiz arkadaşlar ve bunları da tabii ki de depolayacağız. Ee, biz sabahtan beri, sabahtan beri değil de işte öğlenden beri video çekmek için araştırdık araştırdık ama maalesef ki pek fazla bir şey bulamadık. Daha Cemre yeni düştü. Hayvanlar daha yeni yumurtlama sezonuna girdiler. Ee, biz de kurbağa yumurtası aradık arkadaşlar. Epey bir zamandan beri aradık. Tam böyle artık pes ettik, geri dönüyoruz ki bir tane e, hatta bir sürü kurbağa yumurtalarıyla karşılaştık. Bu kurbağa yumurtaları gerçekten çok şaşırtıcı, gerçekten çok ilginç ve hatta çok de- değişik bir yumurtalar. Çünkü bunların e, diğer yumurtalar gibi kurbağa yumurtası, e, kertenkele ya da kuş yumurtasına hiç ama hiç benzemiyor. Çok farklı, kendine has bir e, özelliği var bu yumurtanın. Eğer isterseniz hadi e, yumurtalarımıza bakalım. Bakın e, bunlar işte kurbağa yumurtaları. Size dediğim gibi diğer yumurtalara benzemiyor. Bunların yumurta sarıları yok, yumurta siyahları var. Çok gerçekten de ilginç bir şey. E, bakın şeffaf bir tüp içerisinde küçük küçük boncuklar gibi sanki. Hatta bunları boncuk bile zannedebilirsiniz. Bu boncuklar e, birkaç gün sonra tabii ki de kurbağaya dönüşecekler. Benim bu şekilde bunu çıkartmam bir e, zararı olur mu kurbağalara? Tabii ki de olmaz arkadaşlar. E, hiç telaşa kapılmanıza gerek yok. Zaten ellerimiz tuzlu olmadığı sürece de hiçbir şey olmuyor. Ben de elimi yıkadım zaten önceden. Bakın çok ilginç gerçekten bunlar. Bunlar böyle yavaş yavaş amfibi türleri olduğundan dolayı yavaş yavaş e, iri başa dönüşecekler. Bunların içine direkt kurubaş, e, kurbağaya dönüşmüyorlar. E, bu yuvarlaklar ilk önce böyle biraz daha yassı halini almaya başlayacak. Ondan sonra içinde bunlar kıpırdamaya başlayacaklar. Böyle kıpır kıpır olmaya başlayacaklar. Sonrasında tüpü delip içinden çıkacaklar. Bu tüpün kopması bir şey değiştiriyor mu? Hayır, değiştirmiyor da aynı şekilde. E, tüp sadece onların beraber durmalarını e, gibi bazı şeylere işe yarıyor. Esnek bunlar zaten, çok kendileri çok esnek bir yapıya sahip.
Bakın bunu nerede buldum sizce? E, bu akarsuların olduğu yerde olmuyor bu kurbağa yumurtaları. Çünkü akarsu bunları alıp götürüyor başka yerlere. Ayrıca e, bunun olduğu yerlerde genelde kum piresi, e, su piresi gibi bazı küçük böcek türleri de oluyor. Mesela bakın şuralarda kıpırdıyorlar bazıları. Net gözüküyor mu bilmiyorum ama toz gibidir. E, gözükmesi çok zor olur. Küçük küçük çünkü. Bunlar ilk doğduklarında ilk birkaç gün boyunca fazla bir şey yemelerine gerekmiyor. Çünkü e, yumurtadan aldığı enerjilerle fazla bir yem- yemeğe gereği kalmıyor. Ama tabii ki de üç ila dört gün sonra bunların karınları acıkmaya başlıyor ve işte gördüğünüz o küçük küçük e, böcekleri bunlar yiyor. Burada bakın e, yosunlar da var ayrıca. Bunu sadece su, e, göllerin bile ortalarında bulunmuyor. Derin yerlerde de olmuyor. Çok böyle kenar, sığ yerlerde olunuyor, bulunuyor. Evet arkadaşlar, size daha e, daha demin gösterdiğim kurbağa yumurtalarının e, ilk çıkmış halleri. Aradan en fazla bir ya da iki gün geçmiş. Bakın aynı bir sülüğe benziyor. Ama çok tatlılar aslında. Böyle görünce korkulacak hiçbir şey yok. Çok narin narin yüzüyorlar. E, hiçbir tanesi bile suyun dibinde durmuyor. Hepsi suyun en üst bölmesinde duruyorlar. Bol bol oksijen alabilmeleri için de. Bu şekilde birlik halini alıyorlar. Su akıntısı bunları buraya getirmiş. Aynı yerde bulmadık bunları. Bakın çok yavaş yavaş kıpırdıyorlar. Çok böyle narin narin. Çok güzeller gerçekten ama bakın hiçbir şeye benzetemezsiniz yani bunları. Aynı böyle solucan gibi. Hiç böyle kurbağaya benzer bir yanı var mı? Yok. Hatta iribaşa benzer bir yanı bile yok bunların. Sanki farklı bir canlı gibi. İşte büyük kudret bunları küçücük bir yumurtadan şu şekilde gözüken bir sülüğe, sonra onları bir balığa, balık gibi olan bir iribaşa, arkasındansa onları bir kurbağaya dönüştürüyor. Gerçekten de doğa çok şaşırtıcı, çok ilginç bir şey.
Peki bunlar hemen e, size gösterdiğim böcekleri yiyebilir mi? E, şu anda yiyecek durumda değiller bence. En fazla mikroskobik canlıları yiyebilirler. Şu anda ben bunları ne kadar e, ağızlarını çekmeye çalışsam bile yani gözük gözükemeyecek kadar küçük ağızları var bunların. Şu anda gördüğünüz size asıl göstermeye çalıştığım çok küçük olan su pireleri. Ee, işte bunlarla besleniyorlar ama tabii ki de hemen çıkınca değil. İlk çıktıkları zamanlarda genelde fitoplankton ve zooplanktonla besleniyorlar. Şöyle aradan bir, e, bir hafta geçtikten sonra biraz daha böyle ağızları artık belirmeye başlayınca ise bunlarla besleniyorlar. Gerçekten çok kıpır kıpırlar. Çok enerjik bir yapıları var bunların. Bunlar suyun içindeki küçük plankton ya da yosunlarla besleniyorlar. Bakın bitkilerde bulunuyorlar. Bunları genelde akvaryum balıkçılık balıkçılarında ya da pet shoplarda görebilirsiniz. Çünkü profesyonel e, balık bakımcıları genelde yavru balıkları ya da balıkları bunlarla besliyorlar. Hatta böyle bunlardan böyle bir sürü olanı suyun bulanık halde gözük, gözüküyor gibi gözüken e, o kadar çok olan su pirelerini bulabilirsiniz pet shoplarda ya da bunlar balıkları asıl üretilen yerlerde.